Neo'nun günlüğüne hoş geldiniz. Ben Neo. Bugün sizinle bir Translate e, rehberi yapacağız. Bütün oyunları hemen hemen emülatör oyunları dahil, GeForce Now oyunları dahil. Nasıl bunları Türkçe'ye çevirebiliriz tek bir program yardımıyla? Buna bakacağız. Programdan öyle çok efektif bir şey beklemeyin. Orijinalinde olması gel gerektiği gibi ama sanki orijinal bir çeviriymiş gibi olmuyor. Ama ben işinizin büyük çoğunluğunu halledeceğini düşünüyorum. Programımızın ismi MORT. Podcast serisinin birinci bölümünde çok az bir şey değinmiştim. Şimdi nasıl kullanıldığına, nasıl kurulduğuna geçelim ilk önce. Arama çubuğuna MORT, hop yazamadık. Donanım Haber'de de bir e, iki bin yirmi üç yılında bir rehber hazırlanmış. Şimdi buradan şuradaki linkten gördüğünüz gibi Koreli bir arkadaş yapmış bunu. Sayfa Korece. Ben bunu Türkçe'ye çevireceğim buradan. Şurada aşağıda linkleri olması lazım. Drive linki var. Bir de e, OneDrive herhalde bu da, yanlış anlamadıysam. Bakalım, aynen. Drive'den indirelim klasik. Evet, bu benim bin beş yüzüncü <laughs> indirmem olabilir. Programı iyice didik didik ettim. Şurada eskilerini sileyim hatta size yeniden göstereyim. Şuraya yeni bir klasör açıyoruz. Masa üstünü açmanızı tavsiye ederim. Çünkü erişimi daha kolay oluyor. MORT iki diyelim buna da. Klasik R A R dosyasının içerisindeki dosyaları klasörün içerisine çıkartıyorum. Ve bu kadar. Program kurulu şu an. Ama ayarlarını yapacağız, ince ayarlarını. Programımızı açıyoruz. Evet. Şimdi birazcık programdan bahsedelim. Program şunu yapıyor arkadaşlar. Sizin seçmiş olduğunuz bir bölgede eğer bir yazı varsa onu Google'a veya DeepL'e yolluyor veya başka varsa başka da yollayabiliyor. Orada çeviriyor ve şu mavi ekranda çevrilmiş halini size yansıtıyor. Özetle bu. Şimdi genel ayarlarını yapalım bir. Burada şunu Win O C R yapıyorum. Şunu kaldırdım. Burada Google veya DeepL var. DeepL birazcık geç çeviriyor. Çevirisi daha kaliteli olabilir ama geç çevirdiği için de birazcık oyundan kopma yapıyor.
Text kısmında burada yazmasını istediğiniz yazının e, fontunu ayarlayabiliyorsunuz. Büyüklüğünü, küçüklüğünü, rengini, arka plan rengini. Ben bu şekilde kullanıyorum. Daha sonrasında e, burada şunu şöyle yapıyorum. Şurada bir ayarımız var. Buna geleceğiz. Bunu fastest yapıyorum. Şurada da şu iki tiki tıkladım. Ayarlarımı kaydettim. Devam ediyorum. Asıl önemli kısımlardan biri bu. Şurada layer ve overlay var. Dark var. Şurada layer kullanıyoruz. Eğer layer seçerseniz yazınız buraya geliyor. Overlay seçerseniz de yazınız orijinal metnin üzerine yapışıyor. Sanki onu kaplıyor. Altta orijinal yazı gözükmüyor. Ama birazcık problemli çalışıyor. Windows onda çalıştırması tavsiye ediliyor. Bende Windows on bir var. Tam böyle düzgün çalışmadı. Bunu yapan başka programlar da var. Ben onlardan bahsedeceğim daha sonra. Onlar daha iyi çeviriyor. Şöyle. Onlar daha iyi çeviriyor ama onlar da birazcık sistemi yoruyorlar. Evet. Buraya da apply diyoruz. Şimdi bu kadar. Umarım atladığım bir şey yoktur. Şimdi bir tane oyunda deneyelim. Şuraya örnek bir tane oyun indirdim ben. Game Pass'ten. Burada dikkat etmeniz gereken şey, bazen, her zaman değil, burası full screen olduğu zaman oyunu görmüyor. Ya Windows ya da Windows full screen olmasını tavsiye ediyorum. Full screen olduğu zaman birazcık sapıtabiliyor bazen. Evet, şimdi oyunu açtım. Hop. Biraz donuyor. O B S'ten kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bir konuşma gerçekleştirelim. Ondan öncesinde bir programımızı hazırlayalım. Şimdi burada alt tab yapıp şurada şu küçük ekran var ya, bakın. Burada Source'e tıkladıktan sonra şöyle bir alan seçiyorum. Bu tahminimce oyunda burada altyazı oluşuyor. Apply deyip Translate diyorum. Bakalım şimdi görmeyebilir.
I was impressed by
Evet, görmedi. Çünkü az önce bahsettiğim bir ayar vardı. Bir de ona yapmamız lazım. Additional'da şurada bu ekranda çevirmesini istediğimiz ekranı seçiyoruz. Yani. Ekranı tanımlıyoruz bir nevi. Evet. Şimdi geldi.
You kept a cool head and didn't let it get the better of you. Not everyone.
Evet, bakın şu an mesela çeviriyor. Biraz daha konuş, göster bize.
So when I'm finished scouting the labyrinths you mentioned, should I come back to camp immediately? That's entirely up to you. Point's privilege. You're the one taking the risks, so you can gauge how far and how from time to time. I or the folks around the camp might have, and if you get into trouble, I'll hold to safety. Might lose some resources. Got it. A lot of responsibility. Point's privilege.
Gördüğünüz gibi yani gayet bence idare eder. Bu oyuna Türkçe yama gelmesini bekleyene kadar en azından siz buradan bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi de GeForce Now üzerinden gösterelim. Aslında farklı bir şey yapmayacağız. Ama bir uygulama alanı olarak göstermek istedim. <clears throat> Mesela Alan Wake'de ben denedim daha önce. Size de göstereyim.
Still got up.
Şimdi umarım burası spoiler olmaz. <laughs> Ee, şöyle kabaca göstermek istiyorum. Şu ekranda hatırlıyorsanız şuraya gitmiş, pardon. Ekran tanıtmamıza gerekiyor tekrar. Çünkü o eski oyunda kaldı şu an hala.
The page predicted all of it. It helped me fight him.
He just disappeared? What the hell is going on here?
We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this.
Niye böyle saçmalıyor? Çünkü altyazının tamamını almıyor şu an. Önceki seçenekte kaldı. Şöyle birazcık genişletirsem.
There's no rational explanation to what we just saw.
Yani We Just'ı taktı.
Hard to blame this mass hallucination caused by inhaling volcanic gas.
<laughs>
We both know that's Bullshit. This was supernatural.
Well, I'm glad you were the one to say it.
Şimdi burada dikkat ettiyseniz benim oyunumda altyazılar fazla büyük ve arka plan çok belli. Bunu bilerek ayarladım. Daha iyi program, daha iyi altyazıyı görsün, tanısın, daha iyi çevirsin diye yaptım. Ayarlarda hemen hemen bütün oyunlarda var. Sizden de bunu tavsiye ederim. Çıkalım. Evet, bu kadar. Mesela e, GeForce Now'da da normal yaptığımızdan farklı bir şey yapmadık. Şimdi burada gösteremiyorum. Ama emülatör oyunlarında da siz artık bunu çeşitlendirebilirsiniz. Hatta e, Japonca ol-, olup da İngilizce çevirisi olmayan oyunlar, mangalar, animeler bunların içerisinde de kullanılabilir. Şimdilik bu kadar. Başka zaman başka bir program daha var. Onu da göstereceğim. O biraz daha farklı çalışıyor. Bir de ücretli. Ee, şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydası dokunur. Eğer yapamadığınız, takıldığınız bir nokta olursa lütfen yorumlarda bahsedin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.